Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Kahvaltıya ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Tost yapalım arkadaşlar. Tost yapalım, tost yapalım. Şimdi arkadaşlar uyandım. Oh, şöyle Fenerbahçe havasını aldım. Sonra ben tam buğday ekmekten yapmak zorundayım.
Tamam.
Sonra geldim arkadaşlar. Namazlarımı kıldım. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi ben ona salça yapacağım. Ondan sonra kaşar yapacağım. Sonra tereyağı.
Evet, tostumuz oluyor arkadaşlar. İçine hazırladım hemen hızlı bir şekilde. Bugün yemekte ne var? Lahana sarması yapalım. Bugün kuru fasulye pilav var da lahanayı da dolaba koydum. Orada yer kaplıyor. Arkadaşlar. Kal bu gece, kal bu gece. Yaşanacak çok şey var bu gece. Kal bu gece, kal bu gece. Yaşanacak çok şey var bu gece. Kal bu gece, kal bu gece. Yaşanacak çok şey var bu gece. Kal bu gece, kal bu gece. Yaşanacak çok şey var bu gece. Üç, dört, baş, baş. Ben sana meyve suyu almadık mı? Sen kefir içiyorsun değil mi? Hiç mi içmiyorsun kefir? Meyve içiyorsun. Çok az meyve suyu var. Süt var.
Ee, süt olur ya.
Bence meyve suyunu iç.
Yok sen.
Çok az. Küçük bardağa koyayım ben sana.
Kal gece. Biraya aldım bardak. Şimdi bardak aldım arkadaşlar. Oğulcağızımı almamışım ya. İçerisine biraz ılık su. Biraz şunlardan da içsin. Ondan sonra ilaçlarından da içsin. Ya bizim evde bir geçmeyen bir hastalık var. Hafif hafif arkadaşlar. Buraları böylece sildim.
Günaydın.
Günaydın, günay.
Yıldız yağmış yağmur kalkmış oturmuş.
Hayırlı sabahlar. Oraya mı koyacağım aşkım?
Maşallah.
Daha pişiyor. Nasıl alıyorum? Şöyle değil mi? Benim iman dolu göğsüm var.
Arkadaş yurdum alçakları uğratma sakın. Siper et gölgeni kılsın bu hayasızca yakın. Olacaktır sana vaat ettiğim günler yakın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme tanı. Şevda fışkıracağız toprağı sıksan. Karıştırdım. Çok özür. Şimdi arkadaşlar domatesler, salatalıklar hazır. Tostum hemen hazır. Böyle bir meyve buldum da acaba ne? Portakal. Portakalın özelliğini kaybetmiş dış kabuğu. Ama içi güzel. Şimdi ben namazı kıldım bayağıdır. Zaman geçti. Miray uyandı, bayağı zaman geçti. Şey, hazırlandı. Miray beni bekliyor annem kahvaltı hazırlasın diye. Çocuğum okula gidecek arkadaşlar. Bu da cennet hurması. Ben bunu böyle şey almışım. Taş gibi. Yani kaç bir ay oldu. Daha yeni yeni olgunlaştı arkadaşlar. Şimdi Miray'ın tostu hazır. Al Miray. Galiba oldu.
Rana'nın bardağı.
Ne?
Rana'nın bardağı.
Canan bardak mı?
Hı hı.
Ay karıştırdım aşkım ben ya.
Bir, iki, üç. Neyse. Vay, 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 vay. Bir tane tost yeter arkadaşlar. Patates kızartayım dedim yanına. Sonra işte zaman geçti gitti. Biraz sen yanına ağrı kesici içiyor musun?
Hı hı.
Sadece bundan mı içiyorsun?
Evet.
Al bakalım. Bu kadar sana yeter ediyoruz, bir yemek yiyelim.
Bunu akşam içtim, sabah içmeyeceğim.
Aşkım olur mu? Okula gidiyorsun.
Uyku getiriyormuş.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptım ben? Kahvaltı tabağı hazırladım, tost yaptım. Domates şey koydum işte. Ondan ondan. Koydum arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Artık zeytin koyamıyorum ya, tuzlu ya. Vallahi zeytin bile koyamıyorum ya. Dün yedim belki ben o Çakırlar'dan geldikten sonra benim de başım bulandı. Belki de zeytin yedim orada iki tane. Ondan yükseldi. İki tane yeşil, iki tane şey yedim. Ay, eşim yemiyor ki. Lahanaya koyacaktım, unuttum. Saat. Öksürük var bende. Öksürüyorum bugün. İşte neden bilmiyorum. Daha geçen bir hastalığım var arkadaşlar. O yüzden.
Süt kaymağımız var. Evet. Ne koyacağım başka içine? Unutuyorum bunu. Ekmeği altına koyuyorum. Çünkü ince olunca sucuklar kızarmadığı için ben de altına koydum. Fazla beklemeyeyim, zamanım almasın diye. Evet arkadaşlar, böyle sağlıklı bir tost hazır.
Baba! Kalksana! Hadi!
Babam bekliyor vallahi, bekliyor. Babamı on kere kaldıracağız. on kere, bin kere.
Baba!
Üstelik kalk hadi.
Baba!
Zaman geldi, haydi. Gidiyoruz, gidiyoruz.
Baba! Hadi! Vallahi suyla geleceğim şimdi.
Baban suyla kalkar Miray. Suyu götüreceğim. Dökeceksin üstüne ayağını. Ben hep öyle kaldırırım. Ya yarım saat boyunca babanın başına gideceksin. Ya da hemen kaldırmak için su dökeceksin.
Ya baba! Baba!
Bu da süt kaymağı. Bu da kahvaltı arkadaşlar.
Hazır. Şimdi şu benim, şu eşimin, şu annemin, şu kızımın, şu kaymak. İşte böyle arkadaşlar. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. O oluncaya kadar ben biraz bekleyeceğim. Ay. Azıcık daha olsun. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kahvaltımız hazır böyle. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Görüşmek üzere. Hayırlı, güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Mutlu. Evet arkadaşlar, şöyle bir kahvaltı tabağı, tost, kaymak, çay, karanfil. Karanfil yanında kalmış. Şimdi yiyoruz biz bunu böyle, afiyet olsun bize. Hadi bakalım, annem de başladı, ben de başlıyorum.